Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte final maçı oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım dört. Bu arada ben takımımı değiştirdim, Galatasaray yaptım. Yani Süper Lig'den isteyenler yoruma yazsın. Ama Süper Lig'den olacak. Süper Lig'den bir tane takımı yazın yorumlara. Hangi takımı tutuyorsunuz Süper Lig'de? Onları yoruma yazın. Ben o takımla maç yapacağım. O takımı kendimi yapacağım. Adını falan işte hepsini yapacağım. Yazan kişinin adını yapacağım işte şeye. Teknik direktör olarak. Yazan kişinin adını yapacağım yani. Kaçırmayın.
Well, we have the most perfect day for you.
Ah bu arada Vida'yı da yolladık ya.
In every sense of the word.
Neyse. Final maçını bakalım kazanalım da.
Sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
Vida Vida umurumda değil.
The fixture ahead of us we've been looking forward to for very, very long, and it means so very, very much.
Ee, ben gol atsam da kendi kaleme yani gol atacağım. Çünkü şey final maçında ben berabere kalmak istiyorum yani.
The scene could not be more beautiful.
Ama şey yapmak istiyorum yani penaltılara kalmak.
The pitch looks terrific.
Berabere kalmak.
The players are ready to get started, and we cannot wait for the contest that lies ahead.
Kim ister finalde berabere kalmak?
Oh, this really is a great venue. It adds so much character to every game it stages. The action has already started.
Ben adam böyle anyaya falan yollarım.
Decent looking ball.
Ben de vereceğim mi?
And the counter is oh, real danger here.
Penaltı ama şey neydi lan bunun adı?
Now it's Alcacer! Alcacer realised that he could have a pop.
Yemezler.
Not his best. Cristiano Ronaldo has a look and
Az daha aşağıdan olsaydı gol. Ronaldo'yu gösterme kanka, kaleyi göster ya. Şut nereye çekiliyor?
Iborra.
Bugün Mesut'u yorup yerine Neymar'ı koyacağım.
Thereabouts gone, and we still await the first goal.
Kesin bak. Ronaldo'nun yerine Lewandowski, Neymar, Mesut Özil'in yerine de Neymar gelecek bak.
Now the counter.
Kesin. Yüzde yüz nokta yüz nokta yüz yüz yüz. Oğlum bir ayağınızı çekin lan şuradan, bir gol olsun.
Routine save.
He, e.
Rashford simply didn't do anything wrong.
E sakatlanmaya oynuyorsunuz siz şu an.
He was thwarted by brilliance.
Oynuyorsunuz ha, oynuyorsunuz. Oynamıyorsunuz, oynayıyorsunuz.
Fired from distance.
Keşke şey maçı gibi olsa ya. Şu Vieira ile şeyin gol attığı maç gibi olsa. Hayatımda attığım en iyi goller gibi video.
Iborra. Pogba hoists it forward.
Penaltı ama şey ne diyor adı? Oh, kaleci bir şey de atlama atlama hemen. Sazan gibi atlıyorsun hemen ya. Final maçı kazanacağım oğlum. Final maçı kazanacağım.
And it's played forward. It's Cristiano Ronaldo. He's got through.
Kaleciyi sakatlamamız var. Kaleciyi vallahi sakatlayacağım. Hayır. Hayır hayır ne olursun sarı kart yok. Sarı kart yok. Sarı kart yok. Gittim kaleciye kaydım ya ondan dolayı. Baksana kaleci aldı vurdu. Ben kaleciye kaydım gavur gibi. Oh. Top benden bir kaleye şut çekseydim acaba bendeyken of. Ne bir şey olurdu be. Ondan sonra şey maçın şeyi başlık. Orta sahadan gol attı. Bana ne oğlum orta sahadan gol atasın. Ama attı. Atarsan at oğlum bana ne.
Rashford.
Hı, Cristiano Ronaldo koşuyor böyle.
Cristiano. It's Cristiano Ronaldo!
Ayaksız Ronaldo ya. Gol. Lan bağırma lan gavur. Şaka lan şaka.
Back up his, his high-class way.
Ben niye salaksa kendime başka sesler yapıp konuşuyorum şu anda. Hala anlamadım. Daha neyse. Şu an gol atmakla işim var benim de Ronaldo ile gol atılmıyor işte. Ronaldo Ronaldo ile gol atmıyor anasını satayım.
Unexpected source. I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Rashford bir kalkamadın oğlum. Bir kalkamadın yerinden. Oynayamadın oğlum.
I, I think, you know, any good team really, the striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
Nefes verecek. Ronaldo gol. Penaltı. Penaltı. Lan maç bitmiş. Bu ne sesi?
The halfway point. Right, end of that first half is such a strong battle. Just have to wait and see now if they can kindle that drive.
Koluma vurmaktan kolum acıdı.
Great commitment. That has to be maintained in the second half. Half lacking only a goal.
Ben niye telefonu bırakıp salak gibi koluma vuruyorum? Gol. Oh.
Second half. No Nil then, and we're back underway.
Var ya şu an hayatımın şeyini yapanlar var şu an. Yani şunu.
Oh no, that's not the ball he wanted.
Kenaza mıdır nedir lan? Bunun adı neydi? İborra. Yok İbo İbo. İboş.
Ronaldo tries running with the ball at his feet.
İboş maraba İboş. İboş maraba İboş senin.
Speculative strike.
Pedraza'ymış.
Really has, and they've been caught out here.
Şuradan bir golümüz var. Salsan direkt. Totti ama neydi lan onun adı? Neydi oğlum neydi?
Promising move that. Good inroads into enemy territory.
Sen de Van Aanholt gibi gelmişsin buraya artistik yapıyorsun. Hayırdır oğlum sen?
Totti. Belts one.
Matthäus'la yaptığımız Totti ile yapmamız var mı? Yok.
Parejo. It is still anyone's game. Nil-nil. Goes for goal!
Uf! Yiyordum vallahi.
Very speculative with little threat, if anything, for the keeper.
Oha, değmedin değil mi topa? Değmedi aynen. Benim kankam lan git. Heh. Oha.
Right for Cristiano Ronaldo!
Aynen çok güzel ya. Bak hayatımda attığım en iyi şut.
Target and by quite a way. Well, maybe their long-range shooting is a, a little ambitious here, but they have plenty of
Aynen çok güzel şut var ya.
not.
Bunu hiç kimse atamaz hayatında. Bana benzemiş biraz da işte ne olsun.
Villarreal making consecutive changes here.
Hiç kimse yok şu an burada. Hiç kimse. Mesut Özil yerine keşke Neymar girse.
Albiol.
Ah bir girse var ya. Ah bir girse.
Has a lot of
Ah yes. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Buradan bir golümüz var Ronaldo'yla. Ne oldu? Ha ne oldu? Kanka ben Ronaldo demiştim ama işte. Lewandowski mi? O zaman Totti ile yo Neymar. Neymar, Neymar. En sonda kim var? Yok. Ayaksızlık. İşte ne dersin? Topu döndürüp oraya atacaktım. E, nasip yokmuş işte. Bak şey yerine Mesut Özil yerine bak Neymar girdi gördün mü?
It'll be a throw-in.
He'll try from distance. In he goes again.
Ne?
Oh, denied brilliantly.
Penaltı var orada.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Topa vurdum, bu da geldi oradan vurdu. Kaleci. Değil mi kaleci? Kaleci beyler benim kendileri kankam olur da işte.
Oh, that is asking for trouble.
Rashford go. Ne?
Managed to get it away.
Vieira. İndirdi Totti. Bundan bir golümüz yok.
Fires from distance. And a real chance and a real let-off. Galatasaray have decided to carry on taking pot shots, but they're not closer to any joy.
Abi aga var ya, ben bu finalde yenilirsem ağlarım abi. Ağlarım.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner. Parejo. And it's Rashford. Lewandowski. It's Lewandowski!
Uf.
The classic
Of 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 Lewandowski'm benim be.
determination and stamina has enabled another late addition to typify his commitment from, from start to finish.
Kendi sokmuş kalesine.
There ever any doubt? Yeah, he always had the measure of the keeper, and there was very little doubt as to how this was going to end up.
Neyse, benim kendi kaleme gol atmam lazım. Direktman.
Galatasaray take the lead. Now it's just a question of holding on. Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still time for another, so we can't be too presumptuous yet.
Topu verirsen hani kendi kaleme gol atacağım da işte. Vermiyorsunuz. Ne yazık ki.
To the keeper and try something new.
Hayır. Harbi lan, ben şaka yapmıştım.
Well, that wasn't the wheel for him, Peter.
Abi ben şaka yapmıştım.
It's ended in a some embarrassment.
Abi çalım yapar gibi topu çevirecektim. Şaka yaptım diye dönecektim. Abi ya. Baksana. Videoda görünmüştür zaten. Bir saniye. Şu çevirme yerine şöyle yapıp depara yapacaktım. İşte çalım şeyine bak. Şöyle yapacaktım.
Villarreal got some help from Lady Luck there.
Şöyle yapacaktım.
They all count.
Şaka diye. Şaka neye döndü işte belli.
They are
Üf, yapmayacaktım ya. İnşallah yenerim yani bu final şeyinde.
Well, I have to say, neither side the final winner.
İnşallah.
Just cancel each other out.
Breather, and then extra time. And if you're just back,
Aga bir golümüz var da işte.
Galatasaray pay the price for failing to close out the match in normal time. Can they avoid the same fate here, where the consequences are still more serious? And a shot!
Harbi şaka yapacaktım ya.
So we have a deadline.
Penaltılara kalmayacak mı ya? Çünkü ne zaman penaltı yapsam hiç atamıyorum ya.
Maybe the tension around should have put them ahead then.
Hiç atamıyorum bak.
Defending of the desperate variety.
Atıyorum da işte sadece şeylerde. Böyle önceki final maçlarında falan hiç atamadım.
And here's Alcacer. Great strength, too strong for
Ha, yok bir şey işte ya. Aa, gol geldi. Gol geldi, gol geldi. Gol geldi. Buradan da atarsın artık yani. Ne diyeyim, atamazsan yuh. Sağ ayaklı da salak. Ben çok onlar.
Matthäus tries to clear.
Ben de böyle takılıyorum. Onları olmazsa, onların golmasa.
Parejo
Onların golmasa.
plays it out to the flank.
Rashford'un ebesi yaparız.
It's got through, has a pop!
Hayır.
And in again. Oh, taken with style.
Gördüm, al. Şaka kakaya döndü işte. Al al, bravo bravo sana, bravo. Bravo. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Gol atmam lazım, sadece ona odaklanacağım.
Well, the first time, half time, extra time.
Al bravo yani. Bravo. Başka hiçbir şey demiyorum ben size. Bravo. Şakanın kakaya dönüşü işte.
And we're off for the final time.
Çok güzel değil mi? Çok güzel döner ama ha. Öyle normal sağlı sollu falan öyle şeylerden dönmez.
Has been So what do the last fifteen minutes have left?
Böyle gol de gelir ama. Yani karşılıklı her şey.
Oh,
Oh, yırttık, penaltılara kalacağız.
this neither manager, I think. It's all happening.
Hata yapmasaydı gol atamayacaktık ama. O da var. Salak geldi, hata yaptı. Ben olsam kalecinin yerine ayağımı koymazdım. Direkt atlardım topu. Adam ara pası yapıyor. Bu da kaleci ayağıyla giriyor.
Iborra. Forward it goes. Lewandowski. Zico.
Gol atabilirsem atacağım lan. Hiç acıma yok sana.
Strike.
Zaten bir tane golümü kendi kaleme attım. Şey, çalım atacağım diye, döndüreceğim topu diye. Top fazla ileri gitti, gol.
Rashford gets it back.
La gol olursa olur artık.
Bayern progresses.
Olmazsa kalsın, ne bileyim ya. Penaltılara kaldık, ne diyeyim.
Bir sonraki video ne olsun, ne olsun, ne olsun.
Barreto.
Şey olsun bir sonraki video. Ne olsun? Ne olsun?
That's
Ee, ne bileyim ben ne olsun ya, aman çok da umurumdaydı.
no focus is not the norm. Gone the full distance and then some.
Bak kesin bu tarafa atacak bak.
Decided
Ne dedim? Ne dedim?
That's great concentration.
Attığı yere atlar bak. Bu kaleci attığı yere atlayacak.
Eyes on the prize.
Aha salak gitti öbür tarafa. Demek ki attığı yerin tam tersine gidiyormuş.
So this one to restore parity.
Evet sen oraya atana kadar at artık, ne diyeyim.
Galatasaray with this chance to pull
Hayır atladı be. Of çok güzel gol. Zico.
Villarreal can't afford to miss another one. I thought he did really well to hold his nerve.
Bu ne lan, ben ekran görüntüsü almadım ki.
Galatasaray can go two ahead.
Ekran görüntüsü alalım. Tamamdır. Maç sonu hallederiz. İşimiz var. Oynadık bile. Lewandowski gol. Lewandowski gol. Lewandowski üç bir. üç bir. Adam olacaksın kardeşciğim.
Villarreal have scored alive.
Gol atsan ne olacak? Ha sen orada cebelleş dur. Aha. Olsun lan. Demek ki bu sefer bak bu tarafa atacak, öbür tarafa. Böyle kalecinin üstüne doğru oynayalım. Pogba ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun? Al al bravo al. Adam bir gol atsın da biz görelim.
Lest you need reminding, miss this and it is over. It's in, he's hit the minute.
Bravo. Bunu atmam lazım.
Yeah, made his mind up very quickly and just didn't waver. A huge spot kick here.
Aldık attık. Tamam, finali kazandık. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit lan. Bu kadar basit. Lay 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 lay. Oo, neydi la bu kalecinin adı?
Long hard match.
Her neyse. Oo Neymar. Lay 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 lay. Oo Neymar. Neyse hadi bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Konuşamadım.